Merhabalar, Havuç Yazılım kanalımıza hoş geldiniz. Scratch eğitimlerini içeren video serimizin 8. videosu ile sizlerleyiz. Bu videomuzda değişkenler kod bloğundan ve içerisindeki kodlardan bahsedeceğiz. Değişkenler kod bloğu içerisinde diğer kod blokları gibi fazlaca kod barındırmıyor. Şu an gözümüzün gördüğü 4 tane kod satırı var. Ama diğer kodlardan ayrılan en önemli özelliği zaten değişkenin kavramsal olarak ne anlama geldiği. Değişken kelimesi zaten adı üstünde. Günlük yaşamımızda da çokça kullanırız ya da çokça karşılaştığımız insanlar vardır. Değişken insanlar deriz. Bazen çok mutlulardır, bazen çok sinirlilerdir, bazen çok hüzünlülerdir. Böyle değişkenlik gösterirler gün içinde. Burada da aynı kavram aslında geçerli. Peki değişkenleri neden çok kullanırız veya niye kullanmamız gerekiyor? Onu konuşalım. Değişkenler kod bloğunda birinci yönteminiz kodlarınızın içerisinde sürekli tekrarlamak istediğiniz, sürekli sürekli kullanmak zorunda kaldığınız uzun cümleler, uzun sayısal ifadeler olabilir. Bunları karıştırmamak veya hatırlamaya çalışmamak için en doğru yöntem bunu değişkenler içerisine koymanız. Peki değişkenler içine koyarsak nasıl bir fayda olacak? Örneğin siz bir uygulama geliştirdiniz ve uygulamanızın şöyle birinci kod satırında şöyle bir rakam tanımladığımızı varsayalım. Hatta rakam demeyelim, bir kavram. Bu kavramı kullandınız. Yani bir kapı yaptınız. O kapıyı açmak için böyle bir şifre tanımladınız oyununuz içerisinde. Sonra bunu yazdınız, yazdınız birkaç satır daha kodlarınızı. 20. satıra geldiniz. Burada yine kullanmaya çalışıyorsunuz bunu. Başka bir oyunun efektine eklenti yapacaksınız. Yine kullanıyorum. Ve şöyle yazdım. Gördüğünüz gibi aslında sondaki 3 rakamını yanlış hatırlayıp 5 yazdım. Sonra ben bu uygulamayı biraz daha uzattığımı varsayalım. 100 satırlık bir kodlama yaptık diyelim. 100 satırlık kodlama sonunda iyice hatırladığım noktalar karıştı. Şöyle birbirine girdi. Bu sefer de B'yi C olarak yaptım. Kafam karıştı. Sonrasında çalıştırdığımızda 20. satırda ve 100. satırda hatalar olduğunu bize söylüyor ama bakıyoruz bakıyoruz anlayamıyoruz bir türlü. Çünkü çok uzun satırlar, çok uzun uygulamalar geçirdiğiniz zaman belki içerisindeki böyle farklılıkları göremeyebilirsiniz. İşte bu noktada bizim kurtarıcımız değişkenler olacak. Değişkenleri peki nasıl kullanacağız? Değişkenleri kullanmak için öncelikle buna bir isim vereceğiz. Örneğin buna diyelim ki adı kod olsun. Kod diye bir değişken tanımladım. Değişkenimin içerisine şifremi yazıyorum.
Uygulamam içerisinde kullanacağım kodu yazdım. Bundan sonra artık isterseniz 15. satırda, isterseniz 100. satırda bu kodu kullanmanız gereksin. Direkt bunu kod olarak çağırabilirsiniz. Artık içeriğinde ne olduğu sizi çok ilgilendirmiyor. Ya da 15. satırda kullandınız. Bunu direkt kod olarak kullanıyorsunuz. Zaten içerisindeki tanım size otomatik olarak gelecektir. Hatta bunu şöyle de kullanabilirsiniz. İçerisini örnek veriyorum daha sonra değiştirmeniz gerekti. O zaman her satıra gelip değiştirmek yerine buraya gelip 3 rakamını 5 yaparsınız. Otomatik olarak 15. satır 100. satırdaki kodlarınız da değişmiş olacak. Çünkü siz hiç müdahale etmiyorsunuz. Böylelikle zamandan da tasarruf yaparsınız. Kodlarınızın hatalı çalışmasını engellemiş olursunuz. İkinci kullanım yöntemimiz ise şu olacak. Bir süre değişkeni, bir puan değişkeni kullanmak zorunda olabilirsiniz. Örneğin bir süre kullanarak artmasını istiyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5 diye artmasını istiyorsunuz ve 30 saniye olduğunda oyununuzu bitireceksiniz. Ya da 30 saniyeden başlattınız, azaltmanız gerekiyor. Dikkat ettiyseniz arttırmak ve azaltmak kavramını kullanarak aslında bir değişiklik ifadesi kullandığımı fark etmiş olmanız lazım. Çünkü birinde artıyor, birinde azalıyor. Sürekli rakamlarım bir sebepten dolayı değişiyor. Ya da puanlamayı düşünebilirsiniz. Puanlamamız da 5-5 artabilir. Bir güneşe çarptığınızda 5'er 5'er azalmasını isteyebilirsiniz. İşte böylesi kod tanımlamalarında da değişkene çok fazla ihtiyacınız olacak. İki tane yönteminden bahsettik değişkene ihtiyacımızdan. Gelelim şimdi bu ifadeleri kod satırımızda kullanmaya. Değişken kelimesini bastığımız zaman zaten bize otomatik hazır bir şekilde değişken geliyor. Eğer değişkenim kelimesini çok sık kullanmayacaksanız veya karıştırıyorsanız öncelikle bu ifadeyi silerek başlayabilirsiniz. Faremin sağ tıkına basarak değişkenim değişkeni sil diyorum. Bunu da neden söylüyorum? Bazı kodlarınızda örneğin süre değişkeni oluşturmanız gerekiyor. Bunun adını değişken değişkeni adını koyarsanız ne için yazdığınızı anlamayabilirsiniz. O yüzden değişkenlerinize değişken oluştururken kullanacağınız ismi vermenizde fayda var. Ben süreyle ilgili bir değişiklik yapmak istiyorum. O yüzden adına süre dedim. Dikkat etseniz Türkçe karakter kullanabiliyorum ama normalde metin tabanlı kodlama yazıyorsanız Türkçe karakter kullandığınızda hatayla karşılaşırsınız. Karşımıza tüm kuklalar için ve sadece bu kukla için diye iki tane checkbox geldi.
Bu checkbox'lardan tüm kuklalar için derseniz uyguladığınız değişken diğer kuklaları da etkileyecektir. Ama sadece bu kukla etkilesin derseniz o zaman da sadece şu an mevcut kodlarını yazdığım kuklayı etkiler. Ama genelde süre gibi, puan gibi şeyleri yapıyorsanız, değişkenler oluşturuyorsanız genel anlamda tüm kuklaları etkilemesi faydalı olacaktır. Süre değişkeni oluşturduktan sonra gördüğünüz gibi yukarıda sol üstte bir değişken oluştu süre adında. Süre adındaki değişkeni sahnenizde istediğiniz bir yere taşıyabiliyorsunuz. Süre değişkeninizin üzerine iki defa tıklayarak formatını değiştirebilirsiniz. Örneğin iki defa bastığımda sadece sürenin içerisindeki sayısal ifadeyi bana gösteriyor. Değişkenin adını göstermiyor. İki defa daha bastığınızda bu sefer de ayarlanabilir bir çubuk haline geliyor. Bu ayarlanabilir çubuğu işte oyun içine entegre ederek oyunun hızını buradan kullanıcıya ayarlatabilirsiniz. Ya da sürenizi siz ayarlayın derseniz şuradan süreyi getirip 30 olarak ayarlamasını ve buradan geri dönüş sağlamasını da sağlayabilirsiniz. Ama genel anlamda değişkenler her zaman şu ifadeyle kullanılıyor. Tabi değişkenin şu an burada durmasında sıkıntı yok. Şöyle dursun. Sonrasında bunun gizlemesini veya kullanmasını görelim. Öncelikle bir değişkenimizi oluşturduk. Adı süre. Şimdi kodlamamızı başlatmak için bir tane yeşil bayrağı tıklandığında kodu alıyorum. Yani kodlarımız yeşil bayrağı tıklandığında başlayacak. Sonrasında içerisine gelip bir sürekli tekrarla kodu alıyorum. Hatta biz süre tanımlayacağımız için buraya 10 defa tekrarla da diyebiliriz. Bu bizi biraz daha kurtaracaktır. Mesela 30 saniyelik bir ayarlama yapacaksam bu içerisindeki kodları 30 defa tekrarlamasını isteyelim. 30 defa tekrarlayacağım kodlara değişkenler içerisinde tanımladığım için öncelikle şöyle bir işlemle başlayayım. Hem de buradaki kodları kullanalım. Süre değişkenim ilk başlangıçta 0 olsun. Yani şu an ben 30 olarak belirlemiştim ama süre değişkenim her yeşil bayrağa bastığımda sıfırlansın istiyorum. Deneyelim bakalım. Evet, şu an süre değişkenimiz 0 oldu. Sonrasında şöyle bir kodlama yapıyorum. Süre değişkenim 0 olduktan sonra süre değişkenim 1 kadar artsın. Sürekli ya 30 defa daha doğrusu tekrarlayacağı için 30 defa birer birer artsın. Yani ne demek istiyoruz? 0, 1, 2, 3, 4 diye ilerlesin. Tabi burada yine bir eksiğimiz var ama şöyle hızlıca çalıştıralım. Aradaki değişimi gözlemleyemedik. Sadece 0 ile 30'u görebildik. Burada biraz daha kodlamanın mantıklı olması açısından kontrol kod bloğundan 1 saniye bekle kodunu alıyorum ve daha rahat bir gözlem yapmış oluyorum. Şu an birden artmaya başlıyor. Bunu 30 defa tekrarlayacak.
İçerisindeki değişken şu an biz kontrol etmemize gerek yok. Kendi arttırıyor. Artan değişkene bir daha ekleyerek yine arttırıyor. Yine arttırıyor ve sürekli bizim verdiğimiz koşula kadar bu işi döngü haline getirecek. Şimdi burada evet iki tane karakterini, iki tane kodu konuştuk aslında. 0 yap ve 1 kadar değiştirin. Bundan sonra iki tane kod kalıyor. Birincisi süre değişkeninizi göster kodunu kullanabilirsiniz. Bu süre değişkeninizin burada görünmesini sağlayacaktır. İkincisi de süre değişkenini gizle kodu. Bu kod da burada süre değişkeninin gözükmemesini sağlayacak. Örneğin siz sayı tahmin oyunu yapacaksınız. Bir değişkenin hafızasında sayı tutmasını istiyorsunuz. O zaman burada değişkenin gözükmemesi lazım ki sayıyı tahmin edebilirsiniz. O yüzden bunu gizlemek de bazı projelerinizde önemli. Şöyle yapalım. Gizle ile göster arasına 1 saniye ekleyerek, hatta 2 saniye ekleyerek değişimi biraz daha net görelim. Şimdi aslında hızlı bir şekilde üzerinden de geçelim. Süre değişkeni gizle kodu üst tarafta çıkan değişkeninizin sahnenizde gizlenmesini sağlıyor. Değişkenini göster tam tersi işlem yaparak değişkeninizin sahnede gözükmesini sağlıyor. Süreyi sıfır yap kavramı süre değişkeni içerisindeki değerin başlangıçta kaç olması istediğinizi burada belirtiyorsunuz. Sonrasında bir kadar değiştir kodunu kullanarak sürenin içerisini bir kadar arttırıyorsunuz. Burasını eksi olarak tanımlarsanız, yani eksi 1 olarak tanımlarsanız bu sefer de yukarıdan aşağıya doğru azalta azalta işlem yaparsınız. Son kez şöyle bir çalıştıralım. Şu an gözükmüyor. Evet, 2 saniye sonra kendini gösterdi. Süre değişkenimi 0 yaptı ve birer birer arttırarak 30 defa ilerlemesini istiyoruz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür eder. Kanalımıza abone olarak ve beğen butonuna basarak destek olursanız seviniriz. İyi günler dileriz.